Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? A. Konuyu biliyor ama her nedense bilmiyormuş gibi davranıyordu. Burada göremedim. B. Bembeyaz yüzü, inci gibi dişleri, menekşe gözleriyle hepimizi etkilemişti. Burada da yok. C. Elindeki gülen insan portresini ters çevirince portrede ağlayan bir insan resmi oluyordu. Gülen, ağlayan. Burada zıt anlamlı kelimeler geldi. D. Söylediği sözlerle onun kalbini kırmış, yoktan yere onu darıltmıştı. Yok. E. Böylesine mutlu bir günde bu olayların keyfimizi kaçırmasına izin vermeyelim. Yok. Gülmek ve ağlamak birbirine zıt. Cevap C. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangisi getirildiğinde cümle öncekine göre karşıt anlam kazanır? Ben ömrümde böyle bir insan tanımadım. Onun söyledikleriyle yaptıkları müthiş çelişkilidir. Şıklarda çelişkili kelimesinin zıttı bir kelime arıyoruz. A. Etkileyicidir. Etkileyici ile çelişkili zıt değil. B. Başarılıdır. Çelişkilinin zıttı değil. Uyumsuzdur değil. Tutarlıdır. Tutarlı olmak, çelişkili olmak. Bu tam da zıttı. E. Ahenklidir. Bu da değil. Cevap D. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde genel özel ilişkisi yoktur? A. Ayakları gibi elleri de suda kalmaktan buruş buruş olmuştu. Ayak ve el kelimeleri arasında genel özel ilişkisi yok. Diğer şıklara da bakalım. B. İnsan Aysel'in yanında kendini huzurlu hissediyor. İnsan genel, Aysel özel. Burada genel özel ilişkisi var. C. Annemden kalan takılardan biriydi kolumdaki bilezik. Takı genel, bilezik özel. Burada da genel özel ilişkisi var. D. Giysilerini dolabına yerleştirirken o kazağı gördü. Giysi genel, kazak özel. Burada da genel özel ilişkisi var. E. En sevdiğim roman Ahmet Ümit'in Patasana adlı eseridir. Roman genel, Patasana özel. Genel bir türün geneline verilen isim, özel o tür içinde özel olan. Mesela roman, pek çok roman var. Ahmet Ümit'in pek çok romanı var. Roman genel ama Patasana bunlardan bir tanesi özel. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Eş anlamlı sözcük yazılışları, okunuşları farklı ama anlamları aynı olan. A. Uyandım kar aydınlığında, o küçük kasaba uykuda. Burada yok. B. Ne kadar yalnız şu akşam vakti. Bir selam bile yok artık verilen. Burada da yok. C. Yalnızlık yaşamda bir an, hep yeniden başlayan. Yine yok eş anlamlı. D. O beyaz bir kuştu, ak kanatlıydı. Ardında ışıktan bir iz bıraktı. Beyaz, ak. Bunlar birbirleriyle eş anlamlı yazılışlar, farklı anlamlar aynı. E. Soğuk sulardan içtim, serinledim, çağlayan bir nehrin sesini dinledim. Cevap D.
Büyük sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde nitel anlamda kullanılmıştır? Nitel özellik belirten, nicel sayılabilirlik, ölçülebilirlik belirten kelimeler için kullanılır. bir. İnsan büyük olmak için her konuda büyük düşünmelidir. Burada ölçülebilir, sayılabilir bir özellik değil, makam, mevki, rütbe olarak önemli bir yerde olmak. O yüzden burada nitel anlam var. iki. Buraya büyük bir yat limanı yapılacağını söylüyorlar. Burada ölçülebilirlik bakımından, ebat bakımından büyük anlamında. O yüzden burada nicel anlam var. üç. Aynı numara olmasına rağmen bu ayakkabı ayağıma büyük geldi. Burada da ölçülebilirlik, ebat olarak büyüklük kastedildiği için nicel anlam. dört. Antalya'da Türkiye'nin büyük kentlerinden biridir. Yine ölçülebilirlik, yine nicel anlam. beş. Param olursa şöyle büyük bir ev almak istiyorum. Evin ebat olarak, ölçülebilirlik olarak büyüklüğünü belirttiği için burada da nicel anlam. Cevap A. Aşağıdakilerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? A. Doğrudan şaşma, yanlışa sapma demişler. Geldi karşıt anlamlı sözcükler. B. Gitmekle gitmemek arasında bocalıyor. Gitmek, gitmemek karşıt değil, olumsuz. Zaten olumsuzluk ekimizde var. C. Yanında güzel ve alımlı bir kadın vardı annemin. Burada yok. D. Tatsız tuzsuz şeyler yiyince insanın karnı doymuyor. Tatsız tuzsuz, yine olumsuzluk eki var, yine olumsuzluk var. E. Sıcak bir günden sonra akşamın serinliği iyi geldi. Burada da yok. Cevap A. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? Sesteş yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcükler. A. Haberi duyunca ondan sakladım diye kızacak yine. Kızmak, öfkelenmek aynı zamanda sıcaklığın artması anlamı var. Mesela yağ kızdı. Burada sesteşlik var. B. Eski bir tanıdığın yardımıyla yıllar sonra ulaştım ona. Eski isim olarak, sıfat olarak da kullanılabilir. Aynı zamanda eskimek fiil olarak da kullanılabilir. Böyle sözcüklere kökteş deniyor, ortak kök deniyor, sesteşlik değil. C. Soldan dönün, dümdüz ilerleyin, okulu bulursunuz. Solmak fiili var. Çiçeklerin solması, aynı zamanda sağın zıttı sol. Burada da sesteşlik var. C. Yerde duran kitabı alıp raftaki yerine özenle koydu. Yer, zemin anlamında. Bir de yermek, eleştirmek fiili var. Burada da sesteşlik var. E. Bu yana doğru gelenleri siz de mi tanımıyorsunuz? Yan, taraf anlamı var. Bir de yanmak fiili var. Burada da sesteşlik var. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcükler anlamca birbirine en yakındır? A. Bana gücenip küsmesi beni üzdüğü kadar şaşırttı da. Gücenmek ve küsmek kelimeleri eş anlamlı. Aslında cevabımız çıktı. Diğer şıklara da bakalım. B. Bu kadar ağır bir işe verilmesini yadırgadım. Burada ağır kelimesi zor anlamında, yadırgadım alışamadım anlamında. Yani birbirleriyle alakası yok. C. Maaşı çok değil, kıt kanaat geçiniyor. Çok, Az. Birbiriyle zıt anlamlı kelimeler var burada da. D. Gerçeklere sıkı sıkıya bağlı olduğu için tutarlı biri olarak tanınıyor. Burada bağlı, tutkun olmak, tutarlı olmak da çelişkili olmamak, yani birbiriyle alakası yok. E. Güreş güçlü olmak kadar oyun bilmeyi de gerektirir. Güçlü, kuvvetli anlamında, oyunda zaten anlamını biliyoruz. Bunların da birbiriyle alakası yok. Cevap A. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmıştır? Yansıma sözcük tabiattaki, doğadaki herhangi bir sesin taklidi yoluyla oluşturulmuş sözcük. Yani tabiattaki bir sesin taklidi olan bir sözcük arıyoruz. A. Katar katar olmuş gelir turnalar, eğrim eğrim ne hoş gelir turnalar. Burada göremedim. B. Her şey yerli yerinde, havuz başında servi, bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan. Dolap gıcır gıcır diye ses çıkarıyor. Bu sesin taklidi olarak da gıcırdamak kelimesi oluşturulmuş. Yansıma sözcüğümüz geldi. Diğerlerine de bakalım. C. Gönül gurbet ele varma, ya gelinir ya gelinmez. Burada yok. D. O zaman başından aşkındı derdi. Mermeri oyardı, taşı delerdi. Yine yok. E. Sevgilim güvenme güzelliğine, senin de saçların tarumar olur. Burada da yok. Cevap B. Aynı türden varlıkları karşılayan bir sözcük bu varlıkların birini, bir bölümünü ya da tümünü karşılayabilir. Buna göre bir. Şiir duyguların dışa vurumudur. iki. Son okuduğu şiir herkesi etkiledi. üç. Bu şiirler önceki kitapta yoktu. Cümlelerindeki altı çizili sözcüklerin anlam kapsamı bakımından genelden özele dizilişi aşağıdakilerden hangisinde vardır? Birinci cümledeki şiir genel bir tür adını kastediyor. Genel tür adı, yani roman, hikaye, şiir. O yüzden bu en geneli gibi duruyor. Diğerlerine de bakalım ama. iki. Son okuduğu şiir herkesi etkiledi. Burada özellikle son okuduğu şiiri belirtiyor. Yani genel olarak bir tür olarak şiirden bahsetmiyor. Son okunan belli bir şiirden bahsediyor. Bu daha özel gibi görünüyor ama bakalım üçüncüsü buna göre daha özel mi? üç. Bu şiirler önceki kitapta yoktu. Bu şiirler diyor fakat son okuduğu şiir daha özel. Çünkü bu şiirler dediğinde birçok şiir var. Son okuduğu şiir dediği tek bir şiirden bahsediyor. O zaman genelden özele sıralarsak bir, iki, üç şeklinde olur. Yani cevabımız A. Belli bir yaştan sonra yeni bir dil öğrenmek güç bir iştir cümlesindeki güç sözcüğünün sesteşi aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? Sesteş, yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcükler demek. Burada güç kelimesi zor anlamında kullanılmış, zor bir iştir. Fakat güç kelimesinin bir de kuvvet anlamına gelen sesteşi var. Yani bizden kuvvet anlamına gelen sesteşini bulmamızı istiyor. A. Dürüst olup duygu ve düşüncelerini açıkça söylemek güçtür, zordur. Burada kuvvet anlamında değil. B. Çok yorulmuştum, acıkmıştım, kendimi eve güç attım, kendimi eve zor attım. Bu da kuvvet değil. C. Bu saatte kalkıp ta oralara gitmek bana güç geliyor, bana zor geliyor. Bu da kuvvet değil. D. İnsan ne yaşarsa yaşasın, yaşama gücünü hiçbir zaman kaybetmemelidir. Burada gücünü, kuvvetini demek.
Yani cevabımız geldi. İnsan ne yaşarsa yaşasın yaşama kuvvetini hiçbir zaman kaybetmemelidir. E. Yemek yapmak, temizlik yapmaktan daha güçmüş, daha zormuş. Yeni anladım. Cevap D. Soyut kavramların somut kavramlarla örneklendirilerek anlatılmasına somutlaştırma denir. Buna göre yukarıdaki cümlelerin hangisinde somutlaştırma yapılmıştır? bir. Havalar ısınınca sular çağlamaya, toprak da canlanmaya başladı. Burada yok. iki. Bizim takım yarı finalde rakibine kök söktürdü. Kök söktürmek, kök ağaçların kökü, yani somut bir kavram. Fakat burada kök söktürmek uğraştırmak anlamında kullanılmış. Uğraştırmak da soyut bir kelime. Soyut olan bu kelime kök somut kelimesiyle somutlaştırılmış. İlki geldi. üç. Güzelim ormanın içine koca koca yapılar kondurmuşlar. Burada da yok. dört. Güreşte yenen olmadı ama Ali Pehlivan'ın bir gömlek üstün olduğu anlaşıldı. Bir gömlek üstün. Burada kastedilen yetenekli olması. Ali Pehlivan yetenekli anlamında. Yetenekli soyut bir kelime fakat bunu gömlek somut kelimesiyle somutlaştırmış. Yani iki ve dört. Cevap D. Bu dizelerdeki altı çizili sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki dizelerin hangisinde yoktur? Bir güzeli bir çirkine verseler, güzel ağlar, çirkin güler bir zaman. Güzel, çirkin. Burada zıt anlam ilişkisi var. Biz de zıt anlamlı kelimelerin olmadığı bir şık arıyoruz. A. Kulağım kirişte, ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice. Ölüm, yaşamak. Burada zıt anlamlı kelimeler geldi. B. İnsanlar yüzyıllardır evler yaptılar, irili ufaklı, birbirinden farklı. İrili, ufaklı. Yine geldi zıt anlamlı kelimeler. C. Gül gülse daim ağlasa bülbül acep değil. Zira kimine ağla demişler, kimine gül. Ağla gül. Burada da zıt anlamlı kelimeler geldi. Hatta şurada da vardı. D. Gerçek hayali aştı. Ufuklar uzak değil. En olmaz isteklere uzanmak yasak değil. Gerçek hayal. Zıt anlamlı kelimelerimiz var burada da. E. Bir bahar sabahının karanlığında ıssız, gökte diz çökmüş iki titrek ışıklı yıldız. Burada yok. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcüğü farklı sözcüğüyle karşıt anlam oluşturmuştur? Farklının karşıtı nedir? Aynı. Yani biz soruda aynı anlamına gelen bir kelime arayacağız. A. Elinde bir demet karanfille geldiği toplantıda alkışlarla karşılandı. Buradaki bir sayı anlamında bir, yani aynı anlamına gelmiyor. B. Bizim atölyede işini bilen usta bir adama ihtiyacımız var. Usta herhangi bir kişiye ihtiyacımız var anlamında, aynı kelimesinin anlamını karşılamıyor. C. Bir çocuk sesi yankılanıyor arka sokakta. Gidip hemen bakalım. Burada herhangi bir anlamı var. Aynı anlamı yok. D. Herkes gitti. Bir sen kaldın bana yardımcı olmak için. Herkes gitti. Sadece sen kaldın anlamında, aynı anlamı yok. Cevap geldi. Bakalım nasıl kullanılmış. E. Bu çocukların ikisi de bir boyda ama sağdaki daha uzun görünüyor. Yerine aynıyı koyalım, uyuyor mu? Bu çocukların ikisi de aynı boyda ama sağdaki daha uzun görünüyor. Aynı da farklı kelimesinin zıttı olduğu için cevap E.